Merhaba sevgili izleyiciler. Birlikte yapalım bölümümüzde bugün bel egzersizlerini anlatacağız. İçimizde bel ağrısı çeken çok fazladır mutlaka ama önce yine biraz ısınma hareketi yapıyoruz. Nefes alıyoruz. Nefes verirken parmaklarımın ucuna yükselirken kollarım da havaya kalkıyor. Nefes alırken dönüyorum. Hiçbir zaman ısınmadan egzersiz yapmayacağız. Her bölümde farklı farklı ısınma hareketleri gösteriyorum. Nefeslere özellikle dikkat ederseniz seviniriz. Bir diğeri yine eller önde. Sırtımızı duvara dayalı gibi düşünüyoruz. Nefes alarak yavaşça iniyoruz. Vererek kalkarken kollar havaya kalkıyor. Başımızı bakın hiç bozmuyorum. Nefes aldım. Nefes verdim. Bunu böyle 10 kere yaptıktan sonra son noktada kalabiliriz. Ve buradayken nefes al, nefes ver. Bu şey dizlerimiz ağrıyabilir. Çok diz ağrısı olan olursa dayanamayacak, yapmayabilir. Yukarıda yapabilir yani bu şekilde. Kesinlikle ağrı oluşturmayacak hareketler. Şimdi belle ilgili basit birkaç egzersiz yaptıracağız. Sırt üstü pozisyonda önce başlıyoruz. Omurganın hareketliliğini arttırmak için köprü kurma hareketi var. Kollar gövde yanında. Ayak tabanları yerde, dizler bükülü ve dizler arasında bir yumruk boşluğu kadar boşluk kalacak. Şu şekilde bir duruş istemiyoruz ya da şöyle bir duruş. Derin bir nefes alıyoruz. Ve nefes verirken omurgalar sırayla havaya kalkıyor. Birden değil. Ve yukarıda tekrar nefes alıyorsunuz. Ve nefes vererek yavaşça iniyorsunuz. Aşağı indiğimde tekrar nefes alıyorum. Ve nefes vererek yavaşça kalkıyorum. Burada dikkat edeceğiniz husus, kalktıktan sonra nefes vermiyorum. Egzersiz boyunca nefes veriyorum ve egzersiz boyunca tekrar nefes alarak indim. Evet. Bir diğeri, karın kaslarının da güçlü olması gerekiyor bir bel ağrısını eğer yenmek istiyorsak. En zor pozisyonu budur. Nefes alıyorum. Nefes verirken başımı öne doğru kaldırıyorum. Alt kürek kemik ucuna kadar kalkıyorum. Gözlerim karnıma bakacak. Çenemin altında portakal varmış gibi düşüneceğim. Şu şekilde boynunuzu bükerseniz boyun ağrısı yaparsınız. Gözlerimizi karnımıza bakıyoruz. Başka bir yere bakmıyor. Bunun sebebi de boynu ayarlamak için. Ve nefes alarak yavaşça iniyorum. Ve vererek kalkıyoruz tekrar.
Alarak indik. Tabii bunlar en basit hareketler. Şu an zorlamak istemiyoruz. Televizyon başında kimseyi sakatlanmasını istemiyoruz çünkü. Bir diğeri de eller belimizin altında. Elimizin üstüne bir baskı oluşturuyoruz. Belimizi hafifçe bastırıyoruz. Karnımızı içeri çekiyoruz. Şimdi bu baskıyı koruyarak nefes alarak bir ayağımız havaya kalkıyor ve vererek iniyor. Alarak kalkıyor, vererek iniyor. Bunun amacı özellikle beli çok fazla çukur olan insanlar görürsünüz. Biz ona lordoz diyoruz. Onu engellemek içindir. Özellikle genç kızlarımızda çok görebilirsiniz bel çukurluğunun fazlalığını ve bu ileriki yaşlarda bel fıtığına yol açabilir. Hamilelik sırasında da bel fıtığına yol açabilir. Çünkü bel çukuru fazla olduğu için bele binen yük çok fazla olacaktır. Bunlar her gün yapılabilecek basit egzersizler. Bir tane de yüzüstü gösterip bitireceğim. Yüzüstü yatıyoruz. Kollar geride, başımızı bir tarafa çeviriyoruz. Derin bir nefes alıyoruz. Ve verirken kalktık. Nefes alarak yattık, başımızı yine indirdik. Yön değiştirdik ve nefes vererek kalkıyorum. Bu harekette bel ağrısı olursa karnın altına bir havlu ya da yastık konabilir. En son bitirdikten sonra da şu şekilde belinizi rahatlatabilirsiniz. Bugünlük bu kadar.